Kaldığımız yerden devam edelim. Post işlemini yapmıştık arkadaşlar. Hemen indekse geliyorum. Bakıyorum form postumuza. Tamam, post, şu action'ımızı kaldırıyorum. Çünkü ayrı kontrol açacağız hepsi için. Daha sonra uygulamamızı tekrar ayağa kaldırıyorum. Bakıyor, bakalım bir nasıl olmuş. Daha sonra arkadaşlar admin paneli bittikten sonra bir revize edeceğiz admin panelimizi. Yani eksiklerimizi revize videosu çekeceğim. Yapacağız onları. Başlık diyorum. Gizlilik ilkesi dedim. Anahtar kelime gizlilik olsun. Daha sonra title gizlilik sözleşmesi olsun. İçeriye de gizlilik ilkeleri dedim. Daha sonra kaydet dedim arkadaşlar. Bakın kaydetti aynı sayfada. Veri tabanımıza da gidersek zaten execute edelim. Bilgilerimizin buraya geldiğini göreceksiniz. Veri tabanımız yine bir dondu. Tamam, çok önemli değil. O kendine gelir. Yani burada bilgilerimiz kaydedildi. Aynı sayfaya geri geldi. Daha sonra bak burada gizlilik politikası hakkımızda varmış. Tamam, bunları da sırayla yapalım arkadaşlar. Geldi mi kendine? Gelmedi. Tamam, hızlıca devam edelim. Kapatıyorum arkadaşlar. Bütün sekmeleri kapatıyorum. Buradan hatta yok, bütün sekmeleri kapatmayayım. Şu indeksimiz kalsın. Burayı kullanacağız çünkü tekrardan. Daha sonra kontrollere geliyorum. Tekrar add diyorum. Kontrol açacağım arkadaşlar. Ne yapalım burada? Üyelik sözleşmesini yapalım. Add dedim. Üyelik sözleşmesi adını verdim. Add dedim arkadaşlar. Hemen buraya veri tabanımızı bağlayacağız. Neydi bizim veri tabanımızın adı? Hemen bakayım. Şurada ben unutuyorum bunu. E-ticaret proje entities'miş. Hemen ve kontrolümüze veri tabanımızı tanımlıyorum. D P ile eşittir diyorum. New diyorum. Tekrardan veri tabanımızı çağırdım. C T R L noktayla sayfamıza, kontrolümüze dahil ettim. Daha sonra arkadaşlar buraya ViewBag çağıracağım. ViewBag diyorum. Ne, ne olacak ismi? Üyelik olsun. Eşittir dedim. D P ile üyelik sözleşmesini çağırdım. ToList'ini aldım bunu. Daha sonra arkadaşlar sağ tıkladım. Add view dedim. Aynı işlemleri yapacağız. Bir view sayfası oluşturuyorum. Index olarak kalsın view sayfası. Daha sonra arkadaşlar şuradakinin aynısı olacak. Bunu kopyalıyorum. Tamamen bu sayfayı. Tekrardan yapıştırdım. Burası, bunu değiştireceğiz. Şunu kaldırayım artık. Neymiş ViewBag'imizin ismi? Üyelikmiş. ViewBag üyelik dedim. Daha sonra arkadaşlar evet bakın burası da e, gelmiş zaten buradaki yaptıklarımız. Daha sonra üyelik sözleşmemizin alanlarına bir bakalım. Şurada diyagramımız vardı. Sağ tıklıyorum. Add tablo, tablo diyorum. Üyelik sözleşmesinde buraya bir çağırayım. Neler varmış içeriklerinde onlara bakalım.
Tamam, başlık varmış. Başlığımız tamam. Aynı yazmış zaten. Anahtar kelime aynıymış. Title aynıymış. Tamam, içerik varmış sadece. Burada farklı olarak yine dört alan var. Tamam, aynı alanlar varmış arkadaşlar. Bu şekilde kaydettim bunu. Daha sonra postunu yazalım hızlıca. Diyorum. H T T P post dedim. Daha sonra şu an aynısını alacağım yine. Yani bir önceki yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Çok bir farkı yok. Buraya üyelik sözleşmesinden data çağıracağım. Süslü parantezlerimi açıyorum. Ben var bir değişken atıyorum. Güncellenecek üyelik diyorum. Eşittir dedim. D P ile veri tabanıma bağlandım. Üyelik sözleşmesine gittim burada. Where koşulunu yazdım. Daha sonra x öyle ki dedim. X dedim I D tablomuzdaki I D eşit eşittir bir ise dedim. Nokta first or default'ta çağırdım arkadaşlar. Şurada üyelik sözleşmemize de bir alanlarımızı atayalım boş olarak. Şöyle boş dedim. Boş dedim. Boş, boş. Tamam. Burayla işimiz bitti. Kapattım. Daha sonra geldim arkadaşlar buraya tekrardan kontrol sayfamıza. Güncellenecek üyelik. Baştan başlayalım şöyle. Anahtar kelime dedim. Datadan gelen anahtar kelime güncellenecek başlık eşittir. Datadan gelen başlıkla güncellenecek. Güncellenecek. Title datadan gelen title'la güncellenecek. Güncellenecek. İçerik dedim. Datadan gelen içerik. Daha sonra hemen int bir sonuç dönüyorum. Integer diyorum. Çok özür dilerim. Integer bir sonuç dönüyorum. Eşittir dedim. D P, çok özür dilerim. D P save changes. Böyle hızlı yazınca biraz e, şey oluyor arkadaşlar. Hani daha önce yavaş yazıyordum ama anlayın diye. Buralara aynı işlemleri yaptığımız için hızlı yazıyorum. Anlıyorsunuzdur umarım. Sonuç diyorum. Eşit eşittir. Bir dedim. Temp data ile bir sonuç döndüm. Sonuç isminde eşittir bir dedim. Daha sonra return edeceğim. Return ettim. Nereye edeceğiz? Redirect to action'la tekrardan index sayfamıza geri gönderdik. Bu sayfayı da yaptık arkadaşlar. Hemen uygulamamızı bir ayağa kaldıralım. Bir bakalım nasıl olmuş. Aynısı olacak zaten. Tabii post işlemimiz çalışıyor. Hemen bir e, oralarda güncellemelerimizi yapalım. Kaydedelim. Bir sorun yoksa diğer bölüme geçelim. Neydi burası? Yani şurası gizlilik ilkesi olarak kalmış. Burayı değiştirelim hemen. Neydi bizim? Üyelik sözleşmesi.
Şöyle ilkesini de sildim. Tekrar ayağa kaldırdım. Evet, geldi buraya. Ne? Üyelik sözleşmesi. Üyelik sözleşmesi dedim. Daha sonra anahtar kelime üyelik diyeyim. Title'ı üyelik olsun. Üyelik. Şöyle boşu sileyim. Sözleşmesi kısmı diyorum. Kısmı dedim. Kaydettim. Kaydetti arkadaşlar. Aynı sayfaya geldi. Bakın zaten bilgilerimiz de burada. Dilediğimiz zaman bu kısımları bu şekilde değiştirebiliriz. Kapatıyorum arkadaşlar burayı. Daha sonra neyimiz vardı bizim? İade koşullarımız vardı. Aynı şekilde yine kontrol açıyorum. Kontrolümüze iade, iade, iade diyelim. İade olarak kalsın. Çok önemli değil zaten. Hemen şuradan veri tabanımızı şuraya kopyalıyorum. Veri tabanımızı tanımladım buraya. C T R L noktayla using'ini dahil ettim. Yine aynı şekilde ViewBag atıyorum. Şöyle sileyim ViewBag. Neydi bizimki? İade. İade, iade olsun. Nokta iade dedim. İade tamam. İade olarak kalsın. D P dedim. Nokta. İade koşullarını çağırdım. Bunun to listini nokta. To listini aldım. Daha sonra hemen bir sayfa açıyorum. Add view diyorum. Aynı şekilde indeks olarak kalsın. Load'ımızı kullansın. Add dedim arkadaşlar. Buradakinin aynısını alacağız zaten. Şöyle C T R L C dedim. Kopyaladım. Daha sonra buradaki ViewBag iadeyi alıyorum. ViewBag iade olarak değiştirdim. Böyle iki tane oldu. Daha sonra bir de bunun post kısmını yazalım. H T T P post dedim. Public action to result dedim. Index olarak ismini belirledim. Ne lazım bize burada arkadaşlar? İade tablomuzun charges datası, data isminde sayfadan gelen bilgileri burada tutacağız datanın içerisinde. Süslü parantezlerimizi açtım. Yine var dedim. Güncellenecek güncellenecek iade ismini atadım değişkenimize. Daha sonra D P ile veri tabanımıza bağlandım. İade koşulları tablomuza gittim. Burada bir where atadım. Yani koşul belirteceğim. Koşulumun içerisine x öyle ki dedim. X I D eşit eşittir birse dedim. Cursor default'ta bu verdiğimiz bilgileri bul ve getir dedim. Daha sonra ne yapacağız? Yine aynısını yapacağız. Böyle baştan başlayalım. Evet dedim. Datadan gelen anahtar kelimeyi değiştir. Güncelle. Daha sonra nokta başlık kısmını bizim view sayfamızda gelen datadan dataya gelen verinin içerisindekilerle güncelle dedim. Daha sonra güncellenecek I D dedim. Title dedim. Nereden? Datadan dataya gelen view sayfamızdan dataya gelen bilgiler, bilgileri data içerisinde tutuyoruz. Datanın içerisindeki title'la güncelle dedim. Güncellenecek I D dedim. Bu bizim veri tabanımızdaki e, güncellenecek iade yazdığımız nokta deyip de çağırdığımız veri tabanımızdaki bilgi. Datada da view sayfasından gelen bilgi arkadaşlar. Data dedim. İçerik dedim. Güncelledim. Hemen bir integer sonuç dönüyorum. Eşittir dedim. D P save change kapattım sonucumuzu. Kaydını yaptık. If ile sonuç dedim. Eşit eşittir bir dedim. Temp data ile sonuç belirttim. Sonuç dedim. Eşittir bir ise eşittir bir dedim. Kapattım. Daha sonra return ettim. Aynı sayfada kal dedim. Şöyle return to action'ı kullanalım. Yine index'e geri döndü. Şimdi bunu da yaptık arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bir de şey de yapalım madem bu kısımda. Bootstrap'la da e, uyarı mesajımızı verelim. Hani kaydedildi gibi. Bizim şurada vardı galiba. Hemen şuradaki sayfadan alıyorum. Şuradaki scriptleri alıyorum arkadaşlar. İndeksimizin en yukarısına şöyle head kısmıyla almışım. Tamam, sorun yok. Aldım. Daha sonra aşağıda JavaScript kodumuz vardı. En aşağıya iniyorum. Bunu da aldım. Kapatayım. Ben bunun bir altına yapıştırdım. Kaydetme işlemi başarıyla gerçekleşti. Gayet güzel. Tamam. Şunu kapattım. Şunu da kapatayım. Bunu dilerseniz diğerleri için de yapalım arkadaşlar. Şöyle kopyaladım. Buraya kopyaladım. Diğer sayfa için de verdik. Tamam. Bir bakalım. İade koşulları için uygulamamızı ayağa kaldıralım. Bir bakalım nasıl olmuş. Kayıt işlemi yapalım. Ama tabii onun öncesinde şunu kapatayım. Şurada iade koşullarına gelip içeriğini, içeriğini bir boş olarak yazayım. Hani bunu ilk etapta yazmanız gerekiyor. Hani boş olarak yazın. Zaten oraya boş olarak geliyor. Güncelleme istediğiniz zaman güncelleme yapacaksınızdır. Boş dedim.
Şu şekilde tanımladım. Daha sonra burayı kapattım. Tekrardan uygulamamızı ayağa kaldırayım. En son revize ettiğimizde arkadaşlar şeyi falan revize edeceğiz. Ee, hata verdi. Bakayım, anahtar kelime tanımı içermiyor diyor. Neyden dolayı? Şu veri tabanımıza bir gidiyorum. Evet, anahtar kelimenin ismini biz burada farklı yazmışız. Tamam. Bunu düzeltelim hemen. Şuradan diyagram diyorum. Ee, hani yanlışlık olmasın. İade koşullarını alayım. Burada tablomuzu da isim verirken bakın buraya yani şöyle anahtar değil harfleri, rakamları, özür dilerim, rakam diyorum, harfleri yanlış yazmışız. O yüzden hata veriyor. Şunu şöyle düzelteyim. Name'ini de düzelteyim. Hani siz bunu daha düzgün yaparsınız. Şimdi çalıştırdığımızda bir problem kalmayacaktır. Şey diyordum, revize ederken arkadaşlar diğerlerini revize ederken mesela şu sol tabloları revize ederiz. İşte onların linklerini veririz. Birçok revize işlemimiz olacaktır. Bakın geldi üyelik sözleşmemiz değildi. İade sözleşmesiydi. İade koşullarıydı daha doğrusu, sözleşmesi değil. Şuraya hemen iade koşulları dedim. Kaydettim. Daha sonra açtım tekrardan. Tamam, burada düzeldi. Bakın mesela iade şartları diyorum. Anahtar kelime iade diyorum. İçine iade dedim. Daha sonra iade koşulları kısmı dedim. Kaydettim arkadaşlar. Bakın kayıt işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşti ve kayıt işlemini gerçekleştirdi. Bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Ee, diğer videomuzda da diğer sayfalarımızı yapalım. Neler kalmış bir bakıyorum. Gizliliği yaptık, iade yaptık, üyeliği yaptık. Hakkımızda yaparız. Ee, teslimat yaptık. Teslimatı da buraya koyalım. Tamam. Diğer videomuza devam edelim. Ondan sonra da bir e, bu kısımlarla ilgili bir revize videosu çekeriz. Revize ederiz bazı kısımlarını. Ondan sonra diğer kalan kısımlara devam ederek, yaparak devam edelim.